Merhaba, Asıl Gerçeği Biliyor Muydunuz? Bu hikayeyi duyduktan sonra siyah kedi sahiblenmeyeceksiniz. Bir gün yaşlılar evine sevimli ve küçük siyah kedi geldi. Buradaki yaşlılar kediyi sahiplenmeye karar verdiler ve onun ismini Oscar koydular. Ama birkaç gün sonra beklenmedik bir şeyler olmaya başladı. Gün içerisinde bu kedi hangi yaşlı ile birlikte olduysa hemin insan 24 saat dolmadan ölüyordu. O günden sonra bu hikayeyi duyanlar siyah kediyi sahiplenmeye bıraktılar. Bazı insanlar ise siyah kedi gördüklerinde kendi yönlerini değiştiriyor, aç olan kedilere yemek vermiyorlardır. Hem de kapısına gelen siyah kedileri kovuyorlar. Onlar siyah kedilerin uğursuzluk getirdiğine inanıyorlar. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazmayı unutmayın.